Ha sen orada ne arıyorsun Meryem Hanım?
Çayı bulamıyorum.
He. Ha bu evde her şeyin yeri değişir ama bir tek çayın yeri değişmez Meryem Hanım.
Sen bana değiştirme demek istiyorsun Şevket.
Yok, hiç de öyle bir şey demek istemiyorum.
Ay aman aman, kendi derdimize düşmeyelim. Hem benim neden geldiğimi biliyorsun. Söyle bakalım ne yapacağız, ne düşündün?
Hiçbir şey. Sen?
Ben de bir şey bulamadım. Yani ben buraya Zeynep için geldim ama onu çok iyi tanımıyorum. Yani nereden başlayacağımı, ne anlatacağımı bilmiyorum.
Olur be Meryem. O da olur. Bak Meryem Hanım, sen yine de hiç umudunu kaybetme, tamam mı? Sen çalışmalarını sürdür, belki bir gün başarıya ulaşırsın.
Ah be Şevket, ah. Keşke sen de şu kadarcık değişebilseydin. Neyse, şu unuttuğum şeylerin yerini göster de kahvaltı hazırlayalım.
Ben mi?
Hı, sen.
<laughs> Ya ben hayatımda kahvaltı hazırlamadım ki. Yadigar'ı çağıralım, o hazırlasın bakalım. Yadigar! Yadigar!
Hay boşuna bağırıp durma. Elif suyu okula götürdü. Öğretmeniyle görüşecekmiş.
Sizin ne işiniz var burada?
Zeynep! Dur Zeynep gitme. Ne olur bir kez olsun dinle bizi.
Dinleyecek hiçbir şey yok Meryem Hanım. Ne sizinle ne de hayatınızla ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum. Çünkü hiçbiri beni ilgilendirmiyor.
Ne olur böyle söyleme Zeynep. Bir kez olsun dinle bizi.
Zeynep!
Baba, çok geç kaldınız. Çok geç kaldınız. Sırf siz istediniz diye öyle bir anda aile falan olamayız biz. Çıkartın bu fikri aklınızdan. Siz de bir daha karşıma çıkmayın Meryem Hanım. Öyle bir aile hiç olmadı ki.
Abla?
Orhan, senin haberin var mıydı?
Ya neyden haberin var mıydı? İyi misin sen?
Bu kadının evde olduğunu haberin var mıydı senin?
Hangi kadın abla?
Meryem Hanım'ın.
Burada mı o kadın?
Evet, var mıydı haberin?
Ya yok abla, vallahi billahi haberim yoktu ya. Ben gece evde bile kalmadım yani. Bak gördün işte, şimdi geldim. Saklamıyorum senden bir şey.
Sen neredeydin ki dün gece?
Eniştemle beraberdik ya. Mete'de kaldık. Yani vazgeçirmeye çalıştık ama yani.
Ne oldu?
Çok iyi gitmedi. Ya abla, sen iyi değilsin ha. Biraz konuşalım mı? Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.